Sahabelerden Hazreti Sa'd diye bir sahabe var. Bu sahabe zenci bir sahabe, esmer bir sahabe. Hani bu asırda nasıl ki kızları istemeye gelenler eğer zengin bir ailenin çocuğuysa onun namazına ve niyazına bakılmaksızın çocuk veriliyor. Fakirse zaten hiç kapıdan bile kabul edilmiyor. Eskiden de zenci olduğu için kızlarını vermezlermiş siyahi insanlara. Hazreti Sa'd 20'li yaşlarda bir genç. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme gelmiş. Ya Resulallah, benim siyahi olmam cennete mani midir? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o nasıl söz ey Sa'd? Siyahi olman senin cennete girmene mani değil. Topal olman mani değil. Müslümansan, iman ehliysen, imanını kurtardıysan cennetliksin. Ağlayarak şikayet etmiş. Ya Resulallah, madem ben siyahi olmam cennete girmeme engel değilse, ya Muhammed bu insanlar niye bana kızını vermiyor? Dertlenmiş. Efendimiz de gülerek buyurmuş ki git Amr İbni Veheb adında bir sahabe var. Ona git, selamımı söyle, onun bir kızı var, kızını sana verdiğimi söylesin. Benim emrimle o kızı ben sana istedim. Hazreti Sa'd koşmayı bırakın, öyle koşuyor ki firar ediyor. Geldi Amr'ın kapısına. Amr kapıyı açtı. Selamun aleyküm aleyküm. Ey Amr, beni Resulullah gönderdi. Ne dedi? Senin bir kızın varmış, peygamber o kızı bana vermeni söyledi deyince ashab-ı kiram insandır, beşerdir. Boşlukta bulundu. Dedi ki ey gelen Sa'd, sen benden kız istiyorsun ama bu evden sana değil kız, ben sana kedi bile vermem, defol demiş, kapıyı suratına vurmuş. Gönderen onu peygamber. Gelen bir sahabe kapı yüzüne kapanmış. Amr İbni Veheb bunları söyleyince kızı da meğer orada dinliyor. Babasına dedi sen ne yaptın? Sen ne yaptın baba dedi. Onu buraya Resulullah gönderdi. Allah ayette demiyor mu? وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ. O mümin ve kadınların şöyle bir hali olamaz. Allah ve peygamberi bir şey emrettiğinde onlar neden diyemez. Allah emrettiyse neden yok. Peygamber dediyse niçin yok. Allah ve peygamber emrettiyse mümin teslim olacak. Korkarım ki hakkında Allah ayet indirirse ey babacığım o hükmü Allah'tan başka kaldıramaz. Kendine gelmiş Amr. Resulullah'a gitti. Ya Resulallah ben özür dilerim. Kızım Sa'da feda olsun. Efendimiz kabul ediyor. Ertesi gün düğün var.
Peygamberimiz dedi ki git Osman ve Ali'ye söyle sana bir şeyler versin, düğün hazırlığı yap. Şimdiki gibi söz olacak. 2 ay sonra nişan olacak. 3 ay sonra nişan tepsisi. Sonra kına gecesi. Hocam nereden biliyorsun? Ben de nişanlıyım, ondan biliyorum. Bir sürü şey. Öyle değil. Hayrun nikah eysaruh. Efendimiz nikahın en güzeli kolay olanıdır. Damatları borca ağza kadar, gırtlağa kadar borca koyuyorlar. Evlenince ne diyorlar? İki cihanda mutlu olun. Nasıl mutlu olsun? Adam eve bir geliyor, koltuğa bir oturuyor, ay sonu koltuğun kirası var. Nasıl mutlu olsun? Neyse kardeşlerim, sakın demeyin hocam sizde de böyle bir şey var, bizde böyle bir şey yok Allah'a şükür. Kardeşlerim, sahabe-i kiram yardım etmişler. Bu sahabe gidiyor düğün için bir şeyler alacak, fakat Hazreti Bilal'in sesine bakın. Medine'de bağıran hayya ale salah diyen Hazreti Bilal o gün diyor ki hayya alel cihad, haydi cihada. Yarın düğün var ve şimdi cihat çağrısı var. Nefsiyle gel git başlamış. Yıllardır beklediği gün evlilik günü gelmiş ama bir yandan cihat var. Kendi kendine dedi ki ey Sa'd, sen bugüne kadar evlenmedin, bugünden sonra evlenmesen ne olur? Ya Rabbi şahit ol ki ben seni ve cihadı seçiyorum. Gitti bir at aldı, bir tane de mızrak alıyor. Rivayet o ki siyahi olduğu bilindiği için bütün bedenini sargıyla sarmış. Savaş meydanına gelirse Resulullah görür de tanır, onu geri gönderir diye. İmana bakar mısınız ya? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve ashab savaştayken baktılar ki birisi var öyle savaşıyor ki önüne geleni yıkıyor. Dediler ki ya Resulallah bu kimdir bilmiyorum dedi. Nasıl olduysa Sa'd bir yerden yara aldı, sargılar açılınca Efendimiz buyurdu bu Sa'd değil mi? Bunun burada ne işi var? Bunun yarın düğünü yok mu? Savaş meydanlarında ne işi var? Savaş bitmiş ve şehitler sayılırken Hazreti Sa'd da aralarında. Efendimiz onun siyahi bedenine dokunuyor, ağlıyor, başını dizine koymuş. Saçlarını okşarken bir yandan ağlayan peygamberin bir anda tebessüm, öyle bir tebessüm ki susuzluktan ölmek üzere olan insanlar peygamberin tebessümüyle kendine geliyor. Ashab-ı kiram ya Resulallah ağlıyordunuz, şimdi niye gülüyorsunuz? Buyurdular ki ağlıyordum. Çünkü bu sahada insanlar kızlarını vermedi. Amr İbni Veheb bile ilk zamanlar kızını vermekten çekindi. Düğün gününe bir gün vardı da şimdi şehit oldu, onu ağlıyorum. Ama az evvel Rabbim bana gösterdi ki şehit olan dünyadayken kızlarını vermekten sakındıkları Sa'd'ın şimdi cennette meleklerle düğünü var, onu izliyorum. Alın şunları götürün. Amr İbni Veheb'e deyin ki Allah senin damadın olacak Sa'd'a senin kızından daha hayırlı olan cenneti meleklerini nasip etti. İman.
Cihat. Biz cihad edeceğiz. Her pazartesi cihat. Her namaz vakti cihat. Her cuma günü cihat. Her haramla karşılaştığımızda cihat. İşte kaybettiğimiz cihadı yeniden alırsak Allah'ın izniyle Yahudi'yi de Hristiyan'ı da zangır zangır titretiriz Allah'ın izniyle. Rabbim kaybettiğimiz cihat ruhunu bizlere yeniden nasip eylesin. Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretleri söylettirdi, dinlettirdi, icabıyla amel etmeyi nasip eylesin.